Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumu'na hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumu Midas sponsorluğunda gerçekleşiyor. Ve siz de aşağıdaki açıklamalardaki linke tıklayarak Midas'ta hemen hesap açıp Borsa İstanbul'da komisyonsuz işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Bundan başka Midas'ta hesap bakım ücreti, işletim ücreti, takas, saklama ücret gibi şeyler yok. Bu ücretlerin hiçbiri yok ve de Midas olmayacağını söylüyor. Ee, sponsorumuzun şöyle bir de çalışması var. Ondan da size bahsetmek istiyorum. A B D borsalarında iki bin yirmi altı raporu yayınlandı. Aşağıdaki açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Bu raporun e, Amerikan ekonomisinin kapanma sonrası toparlanma beklentisi vesaire burada ele alınmış ve bence en önemlisi yapay zeka rallisi tabana yayılıyor. Evet. Ee, Nebius'tan da bahsediyor. Çok enteresan şirketlerden bir tanesi. Evet. Ee, böyle yani. Şimdi e, öncelikle videolarımı beğenip e, abone olduğunuz ve güzel yorumlar yazdığınız için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Şöyle bir dönüp baktığımda yani iki bin on sekizde ben bu işlere başlamıştım. Aslında daha öncesinde bugün birçoklarının yaptığı gibi ben de gidip birilerini çekiyordum. Ve o zamanlarda fazla pek yani pek fazla YouTube'da bir şey izlenmiyordu. Öyle bir YouTube'da video izlenme gibi bir şey izleme gibi bir e, alışkanlık da yoktu. Ya YouTube'dan ne izleyeceksin falan. Forex meraklıları vardı. Para kaybetmeye meraklı insanlar. Onlar da işte böyle euro dolar paritesi yorumu falan arıyorlardı. Yani bu Forex işlerinin ne kadar kötü bir şey olduğunu o zamanlardan anlamıştım ben. E, çünkü insanlar bir şey bilmeden atlıyorlar. E, sanki hiç para kaybetmeyeceklerini zannediyorlar. Ama sonrasında yani biraz böyle işte zarar kes yapmayı, risk yönetmesini falan bilen insanlar Forex'i daha bilinçli kullanmaya başlamışlardı. Ama o ilk yıllarda birçok bilinçsiz kişi az parayla girmişti ve ben de o zamanlar bu YouTube videoları falan çekiyordum, onlar izliyordu. Böyle e, çok yani sınırlı bir izlenmesi vardı. Ama iki bin on sekizde Rahip Brunson krizi oldu ve ondan sonra kimse de bana randevu vermemeye başladı. E, eşim de bana kendin yap dedi ve ben de kendim yapmaya başladım. Ve sizlerin sayesinde de işte bugün bu yedi yüz yirmi üç bin mi yirmi dört bin mi oldu? E, yirmi dört bin olmuş takipçiye ulaştım. Sağ olun, eksik olmayın. Ve e, o iki bin on sekizden bugün iki bin yirmi altı buraya beni taşımış oldunuz. Hepinize çok teşekkürler. E, ve ben de yarın e, buradaki Dubai'deki bir milyar takipçi, One Billion Followers Summit denilen bir milyar takipçi zirvesine gideceğim. Gün içerisinde Twitter'daki Kanal Finans hesabımdan, yani İngilizce hesabımdan da paylaşımlar yapmaya çalışacağım. üç günlük bir zirve olacak. Ee, bakalım. mister Beast geliyor. Tabii yani bizim, bizim konumuz değil mister Beast ama duymuşsunuzdur muhakkak. Yani mister Beast'in böyle merkezde olduğu bir şey. Ben gidip gördüm orayı. mister Beast'in e, standı böyle hazırlanıyordu o sırada. TikTok falan çalışıyordu. Şimdi e, bugün öncelikle Borsa İstanbul'la başlamak istiyorum. Şöyle e, bakın, yani sanki önceden e, çizdik ama yani ilginç gerçekten, değil mi? Yani şu iki saatlikten baktığınızda şu on bir bin dokuz yüz kırk altı buraya kadar gelmiş düşüşler ve buradan yukarı gitmiş. Yani burayı destek yapmak istiyor kendisine e, borsa. E, ve bura, bu şekilde bu destekte tutunacak olursa bir sonraki hedefinin de on iki bin dokuz yüz seksen dört olduğunu söyleyeyim sizlere, söyleyebilirim. E, ve bunun da bir daha öncelerden de bahsettiğim gibi ayı piyasası rallisi olmasını bekliyorum. Ayı piyasası rallisi demek yani zaten piyasa, ayı piyasası yani hakim bir düşüş trendi var burada ama bu trend içerisinde sert yükselişler olabiliyor. Bear Market Rally diye geçer. Mesela bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinde de Dow Jones'ta böyle, e, müthiş, e, ayı piyasası rallileri olmuştur. Neden ayı piyasası rallileri? İşte şöyle aslında baktığınızda yani, e, şöyle işte mesela haftalıkta baktığınızda şurada iki bin yirmi dört Temmuz'undan beri düşüşler devam ediyor. Yani böyle iyi değil yani buradaki görünüm. Ve zaten Türkiye'de de bir, e, verimlilikle ilgili ciddi bir problem var. Yani, e, büyüme var falan diyoruz ama burada büyümenin biz verimlilik bazlı olanını beğeniriz. Nüfus artışı oluyor. Dışarıdan göç alıyorsunuz, nüfusunuz artıyor. O sayede bir büyüme oluyorsa bu böyle içi kof büyümedir. Ee, yani bir fayda sağlayan bir büyüme değildir. Ee, bir takım işte esnaf falan onlara fayda sağlar tabii ki, işte bir şey satılıyor onlara falan vesaire ama yani ülkede verimlilik artmadığı için ondan sonra gelir dağılımında problemler yaşarsınız. İşte Türkiye'deki problem de bu zaten ve işte bugünkü bu, e, şeylerde, e, Yani bu yurt dışından ithal edilen yirmi yedi e, euroluk e, şeylerde e, sıfıra indirilmiş oldu. Bu ne demek oluyor? Zaten gümrüksüz değildi. Onlar üzerinden de gümrük alınıyordu ama bir işte gümrük müşavirine gitmek, beyanname doldurmak falan gibi işler yapmıyordunuz. Geliyordu işte kapınıza, yani bir para veriyordunuz. O, o, o bile yani fazla geldi. yirmi yedi euroluk mutluluk insanlara çok görüldü ve işte neymiş? İşte yerlileri koruyoruz filan. E o zaman ithalatını yasakla komple. Değil mi? Yani e, şimdi alacak onun distribütörü, ithal edecek, üstüne karı koyacak, satacak. Ne anladık bu işten? Kimi korumuş oluyorsun? Tabii ki ithalatçıları korumuş oluyorsun yani. E, böyle bir ortamda bunu da baktım iş dünyasında, reel sektörde falan bayağı bir işte ticaret odalarından falan e, destekleyenler var. Aman ne kadar iyi oldu, çok sevindik falan böyle. İşte bu kafayla bu ülkede bir verimlilik artışı olamaz. Olamaz yani. Çünkü rekabeti e, yasaklayarak, işte rakibi pahalı hale getirerek vesaire engelleyerek e, bir e, iş yapma anlayışı var. Bu köhne anlayış terk edilmeden tabii ki bir ilerleme olamaz yani böyle verimlilikte. Olmadığı zaman da borsasından da öyle uzun vadeli alayım, on sene tutayım, çok kazanayım falan. Şirketler o zaman nasıl büyüyecek? Yani hangi verimlilikle büyüyecekler yani? Birkaç tane şirket iyi bir iş yapabilir ama bu tabana yayılmaz yani. Şöyle işte baktığımda ben e, bu ayı piyasası rallisi içerisinde işte iki yüz seksene geldiğimizi ve buralarda da tutunabilirse yakın iki yüz doksan beş doları da deneyebileceğini düşünüyorum. Yani şöyle işte uzun vadeli bakıldığında bakın en iyi zamanı bu e, iki bin on üç Nisan'ıymış borsanın. Ondan sonra da bir daha o günleri geri e, o günlere geri dönememiş. Bakın bu kadar yıl boyunca kaybettiren, o eski zirvesini görmeyen bir borsa ki bunu e, enflasyona göre düzeltsek öyle böyle felaket e, performans. Genelde insanlar şuna bakıyorlar. Ya işte iki bin yirmi birden buraya kadar bak ne kadar hızlı yükseldi falan böyle işte. Yani ya da işte üç beş halka arza bakıyor. Sığ piyasada yapılmış. Zaten halka arz yapılır yapılmaz onu yapanlar belki almışlar. Hatta bir de fonun içine koymuşlar. Sonra fon bilmem ne herkese açılmış. Sonra millet bu fon çıkıyor diye atlamış. Fon çıktıkça gitmiş oradan tekrar piyasadan toplamış bilmem. Ondan sonra çok kazandırıyor bilmem ne yapıyor yani. Hikaye bunlar.
Şimdi e, altından bahsedelim biraz. Altınla ilgili e, insanların merak ettiği şeyler var. Şimdi e, altın şu şekilde hareketli ortalamanın üzerinde duruyor sekiz saatlikte ve biz de diyoruz ki bu durduğu sürece bir sıkıntı yok. Ve de ben e, şurayı dört bin dört yüz dolar onsu işaret etmiştim. Henüz oranın üzerindedir. Ama altında e, yani o dört bin dört yüzün altında şu ikili tepenin olmuş olduğu oluştuğu e, dört bin üç yüz seksen var. Bence dört bin üç yüz seksendir buradaki e, kritik destek. dört bin üç yüz seksenin üzerinde duruyorsa bu altın e, daha buradan yükselecektir. Bir sonraki hedefimiz dört bin altı yüz yetmiş üç demektir. Durabilir mi? Valla çok çıktığı için durup durmayacağı konusunda emin değilim. Durmayabilir ama e, ben öyle dediğim zaman da e, işte bir yerlerden altın çıkacak falan deniyor. Tekrar çıkıyor. Yani ben söyleyeyim işte benim gördüğüm seviye budur. dört bin üç yüz seksen. O seviyenin de üzerinde, günlükte de hareketli ortalamanın üzerinde. Şimdilik bir dert görmüyorum. Buradan alalım mı derseniz iki gündür düşerken bilmiyorum alınır mı? En azından bir gün yükseldiğini görmek gerekir. Peki ya gümüş? Gümüş halen hareketli ortalamanın üzerinde. Hareketli ortalama görmüş olduğunuz gibi yetmiş üç, e, şu yetmiş üç kırk ikiden geçiyor şuradan. E, ve de işte henüz o seviyenin üzerindeyse tamam yani, e, henüz bir tehlike yok demektir ama ikili tepe olduğunu görüyorsunuz. Buralarda kırılacak olursa e, ikinci destekte yetmiş nokta elli üçte olacaktır. Oraya da bir tane atalım. İki, bu, yani bu yetmiş nokta elli üç, yetmiş nokta elli, elli seviyesinde de destek olacaktır. Oralarda kırılacak olursa ondan sonraki destek, e, şu haftalıktaki altmış yedi olacaktır. Yani gümüş alalım mı buradan? Biz bunlardan anlamıyoruz. Hayır, iki gün düşmüş, bir gün çıktığını görmeniz lazım. Ee, peki satalım mı? O sizin bileceğiniz iş. Bir kere şu anda zaten dediğim gibi satma yerinde değil. Yani böyle iki üç gün düşüp tekrar çıkabilir. Platin, platin konusunda uyarmıştım. Gümüşte ikili tepe olacak olursa platinde de düşüşler olur diye. Platinde de düşüşler var. Platinde de, e, şöyle iki bin Şöyle bakın iki bin seksen yedi, şurada da iki bin iki yüz. Şöyle iki bin iki yüz. Şu anda bulunduğu yer iki bin iki yüz. Buralar kritik destekler. Buralar kırıldı, kırılacak olursa yani iki bin iki yüzün altında e, satışların hızlanmasını beklerim platinde. Şu anda öyle bir yerde değil. Gelelim e, kripto. Kripto hızlı bir yükselişten sonra tekrar geri çekilmeye başladı. Gene bastılar kriptoya. Peki. E, biz de böyle bir şeyler olabileceğini öngördüğümüz için ne dedik? Kademeli alın. Bir daha kademeli alım hikayesi anlatmayacağım. Bundan öncekilerde falan anlatmıştım. Tekrara düşüyor. Dolayısıyla iki kademe almıştınız. Şimdi bu seviyeler kırılmış oldu. dört saatlikte bitti yani. Tekrar bundan sonra alım için doksan bin beş yüzün geçilmesi beklenmeli. Eğer tekrar aşağı düşecek olursa seksen sekiz bin yüz elliden yukarı dönmesi beklenmeli. Yani sata döndü Bitcoin. Ethereum e, burada da üç bin yüz aşağı kırılmış görünüyor. E, bundan sonra tabii ki e, yani daha belki tam kırılmış demeyelim de şu, şu, şu görüntü itibariyle kırılmış görünüyor ama belki tekrar önümüzdeki iki saat içerisinde yukarı atabilir. Atmıyorsa üç bin yüz kırılmış oluyor. Yani sata dönmüş oluyor. E bundan sonra alacaksanız üç bin yüz yukarı geçildikten sonra almalısınız veya düşüp şöyle iki bin dokuz yüz seksenden yukarı döndüğü zaman almalısınız. X R P sata döndü. iki yirmi kırıldı. iki yirmiden sonra iki on dörtte kırıldı. Ee, daha söyleyecek bir şey yok. Yani göstergeler sata dönmüş oldu. Kademeli olarak almış olanlar da bu, bu şekilde sattıkları zaman da para kazanmış oldular. Herkes kazandı. O ilk kademeden al-, alanlar, ikinci kademeden alanlar, herkes kazandı. Ama az kazandı. Ama çok kazandı ama herkes kazandı. Bekleyip almayıp ondan sonra alanlar ama belki kazanmamış olabilir. Ama orada da yapacak bir şey yok. Bu işler kolay değil, e, gerçekten de. Peki Amerikan borsası. Şimdi Amerikan borsası ile ilgili olarak bugün Amerika'da e, istihdamla ilgili veriler açıklandı. Şöyle bakalım verilerimize. E, işsizlik başvuruları iki yüz on üç bin beklenirken iki yüz sekiz bin. Fena değil. Yani hemen hemen aynı denebilir. E, dört haftalık ortalama iki yüz on dokuz binden iki yüz on bir bine geriledi. E, o da yani kötü değil. Bir değişiklik yok. <coughs> Devam eden işsizlik başvuruları da e, bir milyon dokuz yüz bin beklenirken bir milyon dokuz yüz on dört bin olmuş. Şimdi bu iki milyonun altında kaldığı sürece alarm zilleri çalmaz. Ama ne zaman iki milyonun üzerine çıkar, o zaman Fed'in daha agresif faiz indirimi yapması gerekir. Şu ortamda hala da bir kısım Fed'deki hazretler çıkıp e, bu şeyi e, ger, e, gerilimi arttıracak konuşmalar yapabilirler. İşte bir tanesi çıkmış bir buçuk faiz indirimi. Yani nasıl oluyor yarım faiz indirimi? Yani bir tane insin ama ikincisi de olur mu veya olmaz emin değiliz falan gibi böyle konuşuyorlar hazretler. Piyasayı geriyorlar. Bugün de gene bir tanesi gerdi. Şimdi o yüzden baktığımda işte Dow Jones e, yatay, S and P o da yatay. Nasdaq bir miktar satış var ama orada da e, çok ciddi bir hikaye, bir şey, bir, e, yani negatif bir durum söz konusu değil. Yani peki bu durumda e, Amerikan borsasına halen daha yatırım yapılır mı? Elbette yapılır. Yani işte Midas bununla ilgili raporda yazdı değil mi? Yani bu tabana yayıldı dedi vesaire dedi. Mesela geçen gün işte e, Russell'da satışlar vardı. İşte bugün de alış var. İşte Dow Jones'ta satış vardı. Bugün de alış var. Yani böyle bu eski şeyler falan vardır. Böyle işte Dow Jones Industrial artı Transport işte zirve yaptığı zaman daha fazla gider falan gibi. Bugün pek bir geçerliliği yok ama piyasada en azından işte konuşulan bir şey bu. Yani Dow teorisi bu zamanında çıkmış bir şey. Ee, bende de kitabı vardı, İstanbul'da kaldı. Bu Wall Street Journal falan böyle ilk çıkartan adamların yazdıkları o ilk şeyin e, Hamilton e, editörün böyle yazdığı şeyler ve onun söylediği şeyler vardır böyle e, ne zaman asansörcü çocuk e, hissediyorsa ister o zaman satış zamanı gelmiştir diye. Çünkü eskiden asansörlerde işte hangi kata çıkacağınıza dair bir düğme yok. E, oradaki e, bir görevliye söylüyorsunuz. O işte bir şeyleri çeviriyor falan. Sizi bir yere kadar çıkartıyor. Orada durduruyor böyle. Ondan sonra ona da bir bahşiş veriliyor tabii. Zaman içerisinde ne olmuş? Bu iş yok olmuş. O insanlar da işsiz kalmışlar. Çünkü yani otomasyon işte düğmeye basıp gitme e, onları işsiz bırakmış. Tabii e, asansör ama e, belki daha çok yerde asansör kullanılabileceği için, çünkü bir adama ihtiyaç yok. Daha çok asansör üretilmiş, daha çok asansör satılmış. Asansör işinde çalışan insanların istihdamı artmış ama o asansörü e, kullananlardan e, kullananlar işsiz kalmışlar. İşte Schumpeter'in e, yaratıcı yıkım dediği şey böyle bir şey. Teknolojik bir gelişme olduğu zaman bir şeyleri yıkıyor. O işlerde çalışanlar için kötü oluyor tabii ki. Adamlar işsiz kalıyor. Ama bir taraftan da o, o bir yaratıcı, yeni bir şey yaratıyor ve e, onunla birlikte yeni istihdam alanları da oluşuyor. Daha önceden hiç olmayan şeyler olabiliyor. İşte yapay zekada böyle bir şey. Bazı işler çok daha fazla yapılabilecek, çok daha fazla verimli yapılabilecek. O zaman e, o insanlar da e, yani bazı işlerde çalışanlar için kötü olacak tabii ki. Ama bazı işlerde çalışanlar için de yeni iş alanları açılacak. Daha çok e, hiç bugün olmayan e, iş alanları, meslekler falan olabilecek. İşte Schumpeter'in yaratıcı yıkımı yapay zeka ile çok daha belirgin olacak. E, bu konular da konuşulacak yarın zirvede. Ben de bir tanesine katılmak istiyorum. Onlardan birine. E, çok enteresan şeyler olacak burada. Ben de size anlatmaya çalışacağım e, duyduklarımı. E, Cumartesi günü sabah erken bir yorum yapabilirim. Çünkü cumartesi günü de zirveye gideceğim. E, ve e, bugünlük de bu kadar.